Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için kurşun dökeceğim şifa niyetine arkadaşlar. Sevgili dostlarım, üzerimde nazar büyü mü var, işte işlerim güçlerim ters gidiyor. Niye ya evimde ağzımın tadı tuzu kalmadı, işte sürekli rahatsızlanıyorum, hiçbir şey canım yapmak istemiyor diye düşünen herkese inşallah şifa olsun. Üzerinizdeki kötü enerjiler kalksın, işiniz gücünüz rast gitsin inşallah arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel kurşun dökümlerim de başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, genelde patladığı için kalkarak döküyorum çünkü. Evet, şöyle yaklaştırayım şimdi. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum önce size. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Bir de böyle. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle ilk gördüğüm arkadaşlar resmen böyle tek boynuzlu bir yılan var. Çöreklenmiş sanki böyle. Bu bir düşmanın böyle sinsi sinsi kenarda çöreklendiğini söyler bize. Bu çürümüşlükleri de zaten biliyorsunuz her zamanki gibi ayıklıyorum. Ama kenarda gizli bir düşman olabilir. Sinsi sinsi duruyor. Buna dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Yani bilmiyorum, sizin bilmediğiniz bir sebepten dolayı da size kin güden, düşmanlık güden birisi olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir rahatlama, bir ferahlama var arkadaşlar. Hem böyle göstermek istiyorum hem böyle. Bir güçlenme olacak, bir kavuşma, bir ferahlama var arkadaşlar. Birinin gücünü yanınıza alarak böyle daha da güçleneceksiniz, bir ferahlayacaksınız. Ya da bir insanın yani üzüldüğünüz birinin bir sorunu varsa, evlattır, annedir, babadır, eştir bilemiyorum. Bunun bu konuda desteğini alacaksınız. O da sizin yanınızda olacak. Yani üzüldüğünüz konuyu birlikte halledebileceğiniz bir olayla karşı karşıyasınız. Evet dostlarım, bakın şöyle şunu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bakın bir akrep görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle yaklaşmış ama hanenin içine girememiş bir akrep var sevgili dostlarım. Bu akrep böyle zehirini akıtmak için böyle bir kenarda duruyor ama hanenizin içine girememiş ya da size yaptırmak istediği, sizi yanlış yönlendirmek istediği bir olay varsa bunda başarılı olamamış. Bunu hanenin dışında tutmuşsunuz. Evet sevgili dostlarım, burada da bir konuda bir kararsızlığınız var. Yani kararsızlık Yani şöyle gösteriyor bana, bir ayağınız içeride, bir ayağınız dışarıda, bir konuda bir kararsızsınız, kararınızı tam verememişsiniz. Aslında kaygı var, şüphe var diyebilirim. Çünkü burada küçük bir kalp var arkadaşlar. Bir konuda kaygı ve kuşkunuz var ama kararsızsınız da. Yani bir ayak içeride, bir ayak dışarıda olunca ne yapacağınızı bilemediğinizi söyleyebilirim. Yani bu konuda tam bir kararınızı verememişsiniz. Evet dostlarım, burada da bakın bir kartal var. Kartal, güzel bir haberiniz gelecek sizin. Bir devlet kapısından güzel bir haber gelecek sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir haberiniz var. Sevgili dostlarım, bir dakika. Evet, devlet kapısından güzel bir haber gelecek arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da sağlığınızla ilgili güzel haberler alacaksınız. Yani burada bir ferahlama oluyor. Bir sağlıkla ilgili güzel haber alacak olan birisi var. Birinin sağlığından endişe ediyorsanız ya da kendi sağlığınızla ilgili bir sorun varsa güzel bir haber alacaksınız. Evet dostlarım, burada da iki kişi bir şeyin ucundan tutmuş. Resmen böyle bir rekabet var. Sanki böyle bir şeyi paylaşamıyorlar. Yani hırs yapmış. Karşınızdaki insan hırs yapmış. Yani sizin almak istediğiniz bir şeyle sizinle rekabete giriyor. Yani almanıza izin vermiyor diyebilirim. Anladınız mı? Burada bir rekabet, bir hırs, bir bilmiyorum yani neyi böyle şey yapmış, hırs etmiş bilmiyorum ama siz de bırakmıyorsunuz. Siz de onun ucundan tutuyorsunuz. Siz de yani ben de bırakmam diyorsun. Yani paylaşamadığınız bir mal olabilir bu sevgili arkadaşlarım. Yani ama sen ucunu bırakmadığın sürece kazanırsın. Yani karşındaki insan da evet o da bırakmıyor ama seni vazgeçirmeye çalışıyor. Sakın vazgeçme. Neyin ucundan tutuyorsan bu şekilde sakın ha sakın vazgeçme. Evet sevgili dostlarım, burada parlak temiz bir kalp var. Aşkta, sevgide mutluluğu yakalayacak birisi diyebilirim. Yani böyle bilmiyorum, belki evlenmek isteyen biri, belki sevgisinde, aşkında, eşiyle mutsuz olan birisi. Parlak kalp bu sorunların aşılacağını, güzel bir yola birlikte devam edeceğinizi, gireceğini söyleyebilirim. Eğer kalbi boş olan varsa, evlenmek isteyen varsa bunların da önünün, yolunun artık açıldığını söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah kısa sürede güzel şeyler olur hayatınızda. Evet sevgili dostlarım, buradan bakın ayaklar bağlı olduğu için bir kardeş tarafından bir haber gelecek arkadaşlar. Bir kardeşle ilgili bir haber alacaksınız.
Burada sanki böyle sizi çağıran ya da sorununa yardımcı olmanızı isteyen bir kardeşle ilgili bir haber geliyor arkadaşlar. Yani bir sorun çözme işi olacak ama bu kardeşle ilgili eğer bir davanız varsa, herhangi başka bir şeyiniz varsa da bir uzlaşma gibi düşünün sevgili dostlarım. Yani bir kardeşten gelecek bir haber. Eğer böyle bir şey yoksa da bir kardeşe destek vereceğinizi söyleyebilirim. Evet dostlarım, bakın burada bir cami çıkmış arkadaşlar. Cami ettiğiniz bir duanın kabul olacağını söyleyebilirim. Yani bir duaya böyle Rabbim size cevap veriyor. Cami bunu söyler arkadaşlar. Çok dua ediyorsunuz. Dualarınızın karşılığını bulacaksınız diyebilirim. Evet, burada da arkadaşlar bakın özel ilişkisinde böyle kayıp, boşanma, ayrılık, terk edilme, sevgisizlik gibi bir sorun yaşayan varsa bunun sanki böyle bir şeylerden de şüpheleniyorsunuz. Hani burada bir şeyin başında böyle oturuluyor. Bir dua var sanki burada arkadaşlar. Yani bir kaybetme korkunuz mu var? Boşanma yolunda mısınız? Yani böyle sanki böyle bir şey var sevgili dostlarım. Yani bir yıkım olmuş gibi ya da bir yıkım olacak gibi bir korkunuz var ama inşallah ettiğiniz dualar kabul olur. Sanki böyle bir şey olmasın. Eğer ki ben boşanma aşamasındayım abla, yani dönüşü yok diyorsanız da bununla ilgili de inşallah hakkınızda güzel sonuçlar olur. Ne diyeyim, kimsenin yuvası yıkılmasın ama dediğim gibi hani böyle bir sorunlar var. Ayrılık, terk edilme gibi, sevgisizlik gibi ama inşallah her şey hayatınızda yoluna girer sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir tek taş yüzük var arkadaşlar. Burada tek taş yüzük gördüğüm zaman yani umudu evlilikle ilgili umudu o bitmiş, umudu olmayan birinin aniden böyle bir evlenme teklifi alabileceğini söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle kara bir yere doğru bakıyorsun. Kara bir yere doğru baktığın zaman hayatından memnun olmadığını, yani hayatınla ilgili bir monotonluk olduğunu anladın mı? Yani hayatının biraz renklenmesini istediğini söyleyebilirim. Hani böyle burada bir karanlığa doğru bakıyorsun, bıktım, yoruldum, usandım der gibi adeta. Yani böyle hayatının biraz renklenmesini istiyorsun. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Çünkü üst tarafında bir yıldız var. İnşallah aydınlık günler yolunu açacak sevgili arkadaşlar. Evet, burada da bir kişi bir yol gözüküyor arkadaşlar. Bir yol var ama bu yol biraz sanki böyle hem gitmek isteyip hem gitmek istemediğin, kararsız kaldığın bir yol diyebilirim. Biraz zamanı var ama birli bir sürede, bir hafta, bir ay gibi sen bu yola çıkacaksın, bu yola gideceksin. Yani Biraz kararsız kaldığım bir şey ama sanki o yola gidip orada bir şeyleri halletmen gerekiyor. O yola gitmen gerekiyor diyebilirim. Sen gitmeden sanki oradaki şeyler değişmeyecek, dönüşmeyecek. Yani senin bir gidip gözünle görmen gerekiyor bazı şeyleri. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir kadın var. Bu kadın arkasını dönmüş ama şöyle söyleyeyim, bir kadın tarafından bir nankörlüğe uğramış olabilirsiniz. Yani bir kadın var burada, arkasını dönmüş, böyle gözleri de kocaman kocaman içine kaçmış. Yani kafatası gibi. Yani bu kadından bir nankörlük görmüş olabilirsiniz. Ya sizin dostluğunuzu hak etmedi, ya anneliğinizi hak etmedi, bilmiyorum. Ya arkadaşlığınızı ya eşliğinizi. Yani böyle ama bu kadın bir şeyler yapmış arkadaşlar. Arkasını dönmüş. Bu sana nankörlük yapmış bir kadın bu diyebilirim. Yani bu hem erkeğe hem kadına ortak baktığım için, genel baktığım için, eril ve dişil olduğu için yani bir erkeğe de nankörlük yapmış bir kadın olabilir sevgili dostlarım. Bu da olabilir. Neden olmasın yani. Evet sevgili dostlarım, burada uzak ara mesafede duran iki kişi var. İkisinin de elinde kalp duruyor arkadaşlar. Yani ikisi birbirini seviyor. Ama bu uzak ara mesafe aralarında sanki biraz sorun yaratıyor. Yani böyle bilmiyorum ama yani sanki biri birinden emin değil gibi ya da yanında istiyor gibi. Uzak ara mesafe aşk yaşayan, yani bir yurt içidir, bir yurt dışıdır ya da ayrı şehirlerdedir. Okul için ayrılmıştır, iş için ayrılmıştır. Bunların kalpleri ellerinde, yani bunlar birbirlerine yakın olmak istiyorlar, yan yana durmak istiyorlar ama bunların biraz vakti zaman var ama kalpleri ellerinde olduğu için bunlara herhangi bir ayrılık falan gözükmüyor. Bunlar kavga etseler de birbirlerinden vazgeçmezler sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle arkaya bakacağım. Evet dostlarım, bakın burada bir kuzu çıkmış. Kuzu masumiyettir arkadaşlar. Bir konuda bir masumiyetiniz ispatlanacak olabilir. Bir iftiraya uğradıysanız, herhangi bir şey olduysa kuzu masumiyettir. Yani masum olduğunuz ortaya çıkacak. İşle ilgiliyse, aşkla ilgiliyse, aileyle ilgiliyse bir yerde sizden özür dilenecek. Yani bir masumiyetiniz, kurban olduğunuz ortaya çıkacak. Masum olduğunuz ortaya çıkacak sevgili dostlar. Evet arkadaşlarım, bakın tam şöyle göstermek istiyorum. Sanki böyle kendinizi dipsiz bir kuyuda gibi hissediyorsunuz. Hani o sorunları birini çözüyorum biri çıkıyor, birini çözüyorum biri çıkıyor der gibisiniz adeta. Ama bak üst tarafta ferahlama var. Biraz daha vaktin zamanın var ama o kör kuyulardan çıkacaksın inşallah. İnşallah bu kurşun da sana şifa olsun. Evet, burada da böyle işiyle ilgili bir sorun yaşayan birisi var. Bir batak var. Yani burada bir ortaklıktan ayrılma ya da bir işi batmış bir insan olabilir. Bir süre böyle işleri ters gitmiş birisi de olabilir ama bak işlerin yoluna giriyor. Üst tarafa doğru bir dağ var. Dağ güçtür. Yani sen sorunları aşacaksın. İşinle ilgili güzel bir ferahlamaya gireceksin. Evet sevgili dostlarım, burada da bir mertebe var, bir yükselme var diyebilirim. İşinle ilgili olabilir bu. Yani eğer çalışıyorsan Kazancın iyi olabilir, ataman olabilir, terfin olabilir. Eğer ev hanımıysan da eşinle ilgili, çocuklarınla ilgili olabilir. Ya da böyle işsiz olan birisi varsa onun istediği bir yere işe gireceğini de söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir deniz var ama denizin kenarında bayrak duruyor arkadaşlar. Denizin kenarında bayrak durduğu zaman böyle devlet işiyle ilgili icradır, kredidir, bilmiyorum, çalışmaya gitmek istediğiniz yer herhangi bir şeydir. Yani bir ferahlama olacak bu konuda, bir haberin gelecek, bir rahatlama olacak. Devlet kapısıyla olan bir işin çözülüyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir balık var, bir nasip ve bir kısmet, bir Yunus çıkmış. Yunus dua ile gelen bir kısmettir. Ettiğiniz bir duanın kabul olacağını söyleyebilirim. Bir nasibiniz, bir kısmetiniz var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.